Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bulsun, esen hu, yüreğimdesiniz. Çürük elmalar kardeşler, çürük elmalar. Hazır mısınız arkadaşlar? Hiciv, taşlama, devam eder, devam eder. İçimde bir yaradır arkadaşlar. Cumhuriyet'ten sonra, Cumhuriyet kurulduktan sonra yapılan yatırımlar vardı arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin insanların ne yapılmış Sümer banklar, Eti banklar, iktisadi teşebbüs kurumları vardı arkadaşlar. Kağıt fabrikaları hepsi. Çünkü bu halk geride kalmış her zaman için. Geride kalmıştı. Onun için Ulu Önder atamız çok şeyi ivedilikle yaptırmıştır. İvedilikle arkadaşlar. Ya ülkede bez fabrikaları yoktu arkadaşlar ya. Kağıt fabrikası yoktu. Hepsinin yapılması gerekiyordu yani. Yapılması gerekiyordu. O şartlarda bu bunların hepsi yapılmıştır arkadaşlar. Sırf halk dar günde, dar güne düştüğü zaman halka ulaşabilsinler. Ayakkabısını alabilsin, giysisini alabilsin, yiyeceğini yiyebilsin. Kuruluşlar var arkadaşlar. Madenler aynı şekil. Ya say say bitiremezsiniz yani. O zaman dedik ya büyük bir şekilde yaptı bu insanlar yani. Çünkü dedik ki arkadaşlar Cumhuriyet'e kadar fazla bir şey yapılmadı bu ülkede hiçbir zaman. Yapılmadı. Hatta bir yerden anlatmıştım ya. Mehmet Ali Kağıtçı. Türkiye'de S K'yı kuran insandır arkadaşlar. Ya bu adam ki Türkiye'ye geldiği zaman Fransa'da okur, okur. En büyük amacı gelip Türkiye'de kağıt fabrikası açmaktır ya. Ya arkadaşlar adam otuz, yirmi dokuz otuzlar mecliste dolaşırken çoğu kişi karşı çıkıyor adamın. Sen ne işin vardı kağıt fabrikası açacaksın diyor. Bunun sayesinde diyor burada kağıt Avrupa'dan geliyor. Herkes de burada komisyonunu alıyor diyor. Sen niye kağıt fabrikası açacaksın diyor. Kimi diyor niye orada kalmadın Fransa'da? Yaşasaydın ya niye geldin buraya diyor. Hayır diyor. Kağıt fabrikası açılacak arkadaşlar. Düşünün. İçeride o kadar şeyler vardı. Bana da en başta karşı çıkan şeydir. Yani, İsmet İnönü'dür yani kağıt fabrikasını. Çünkü bunlar e, Mehmet Ali Kağıtçı çok iyi anlatıyor arkadaşlar. T R T arşive bakarsınız yani. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı elli üç dakikalık konuşması vardır. Mehmet Ali Kağıtçı'nın anlatır yani. Kimler karşı çıktı yani. Zaten kırk altı yılında görevden almışlardı Mehmet Ali Kağıtçı. Çünkü tamamen sistem artık Amerika'nın geçmiştir yani. Bu Cumhuriyet kurumları arkadaşlar daha sonra işte özelleşme adı altında hep satılmıştır. Satılmıştır. Dedik ya ne kadar Cumhuriyet'e yatırım varsa işte bu içerideki işbirlikçiler, hainler bunları sattılar arkadaşlar. Özellikle seksenden sonra işte Özal'ın getirmesi buydu arkadaşlar. yirmi dört Ocak kararları, kararları falan falan hepsi. Aşağı yukarı e, satıldı. Satıldı. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Tamamen bahsedilen işte özelleşme adı altında, adı altında o güzel ülkeler, ülkemizdeki bütün yapılan fabrikaların hepsi çoğunu gitti arkadaşlar. Hepsi gitti. Oysa ki arkadaşlar özelleşmeye karşı değiliz bakın. Belli bir oranda. Rekabet güzel bir şeydir ama başta devlet olacak kardeşim. Devlet de varsa özel sektöre rekabete geçsinler yani. Rekabete. Ama her zaman yüzde elli bir devletin elinde olur yani.
Ama tamamen onlara bırakırsanız özel sektöre adamı özel özel düzerler ya. Özel özel düzerler. Çünkü arkadaşlar o cumhuriyet kurumları halk dara düştüğü zaman dara düştü, dara düşmesin diye kurulmuş hepsi ya. Çünkü çekilmişti bacılar ya. Bilinen, hepsi biliniyordu ya. Çocukluğumda giderdi insanlar Sümerbank'tan alışveriş yaparlardı. Giysilerini, ayakkabılarını, her şeyi. Herkes alabilirdi ya. Bunun için kurulmuş ya. Bunun için kurulmuş arkadaşlar. Ama ne oldu? Satıldı. Satıldı. Millet de aval aval baktı ya. Aval aval bakıldı. Bakın neymiş efendim, işlemiyormuş. Orada millet kendi arasında kadro kuruyormuş falan falan. O zaman da böyle bir safsata ürettiler. Sırf çünkü satılsın diye. Satılsın diye. Bakın şeker, şeker fabrikaları satıldı. Şunlar hepsi satıldı ya. Özelleşti vay efendim. Kim aldı? Onun siz ne karışıyorsunuz? Onun vicdanına kalıyorsunuz. Ne yaparsa. Ama dedim ya başta devlet olduğu zaman. Çünkü devletle rekabete geçecekler. Çünkü rekabet olan yerde güzel şey olur. Ama rekabet kendi aralarında bunlar bütün özelcilere paylaşıyorlar yani. Özel özel diye biz halk hallederiz yani. Halk hallederiz. Ve buna göz yuman siyasetçiler. İşte bu ülkeyi bu hale getirenlerdir arkadaşlar. Hiçbir ülke özelleşme adı altında satmaz. Yüzde yüzünü satar mı ya? Satar mı? Hep kendi elinde tutacağı belli kısım vardır. Ana şeyler vardır ya. Ama bunu hiçbir şey bırakmadılar. Hepsi sattılar ya. Sattılar. Çünkü özel sektör, o liberal sistem devletle rekabete girerse bak ne oluyor ya. Bakın ne oluyor. Her şey ucuzlardı. Değil mi? Üretim mükemmel olurdu. Çünkü rekabet var ya. Ama özellerin arasında rekabet olmaz kardeşim. Onlar kendi arasında kıvır, kırışırlar. Kırışırlar. Üzülürüm arkadaşlar. Gerçekten çok üzülürüm yani. İşte bu e, en son yine A K P hükümette gelip bu bütün Cumhuriyet'in yatırımını hepsi satmıştır. Görevli onun için geldiler arkadaşlar bu insanlar ya. Dedi ki emperyalizm böyle istedi ya. Hepsi satılacak. Hepsi satılacak dediler ya. Satıldı işte. Ve gelinen durum. Gelinen durum arkadaşlar bu işler böyledir ya. Ya oysa ki ne kadar zor şartlarda yapıldı bu o zamanki yatırımlar ya. Ama dedim ya insanlar getireni her şeyini kaybetmişler ya. Kaybetmişler. İşte satarlar böyle özel sektöre ucuz ucuz. Her şeyleri, tekerli mekeli hepsini arkadaşlar aklına ne geliyor ya. Üzülüyorum, çok üzülüyorum arkadaşlar. Ben her zaman söyledim ya. Kontrol her zaman devletin elinde olacak ya. Ama rekabet olsun olmasın demiyoruz ya. Ama her zaman devletin orada tampon olur ya. Devletin tamponu olur arkadaşlar.
Bugün de böyleydi arkadaşlar. Bugün de böyleydi. Gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm. Cafer dedi ki işte bizim yurdun insanı böyle ya. Yapay zeka Cafer. Beşir sen bu konuları hiç konuşmadın ya. Beşir de bu konuları hiç konuşmaz ya. Girmez. Aslında her şey maydanoz olur ama bu konulara girmez ya. Girmez. Sözde aydındır bunlar. Aydındır. Albayım sen verdin mi aydınlık payesini? Yok ya diyor, veren vermiş onu zaten diyor. Veren vermiş kullanmak için diyor. Kullanmak için. Söyleyeceklerim bu kadar. Ne mutlu Türk'üm diyen saygılarımla.